Hüngür hüngür.
Bihter'i ara.
Öyle yapacağım.
Teşekkürler. Efendim Peyker.
Şimdi bir şey söyleme.
Ne haber canım?
İyilik. Ailecek film izliyoruz.
Annem yanınızda değil herhalde.
Odasında ne oldu?
Aradı şimdi de sonra ağladı, bağırdı, çağırdı.
Sinirleri bozuk onun bugün. Önemli değil.
Kavga mı ettiniz yine?
Film izliyoruz. Yarın arayayım seni.
Peki.
Doruk'u öp. Nihat'ı da.
Tamam canım, sen de selam söyle herkese.
Hoşça kal. Makinist devam lütfen.
Tahmin ettiğim gibi kavga etmişler kesin.
Ne diyor?
Konuşamadı, yarın anlatacakmış.
I get myself. Hurry up out here.